Hasan abi bunu 20 yapsak olmaz mı ya? Düz 20 yapalım. Hani yabancı değiliz. Bak güzelim, tabii ki de sen yabancı değilsin ama zaten 22'ye bana geliyor be gülüm. İşler zaten kesat. İnsanlar uğramıyor artık. Al abi 50 al. Al amına koyayım al.
Mesela ben şeye de çok gülüyorum. İşte yazıyor vitrinde pırlantalı ürünler, bilmem kelebekli ürünlerde işte %70 indirim falan gibi. Bu diyaloğa illaki sokulan ben oluyorum annem yüzünden. İşte sor bakalım bunlarda indirim var mıymış? Anne yok, etiketi yok mu? Sor bakalım vardır belki. Yok yok.
Selamünaleyküm. Aleykümselam, hoş geldiniz beyefendi. Bunlar Çin malı değil mi? Yok beyefendi, Amerikan ürünüdür ama Çin'de üretiliyor. Çin malı yani. Hayır beyefendi. Çin'de iş gücü ucuz olduğu için Çin'de üretiliyor. Ben Çin malı almam.
Al ablam al. Gel. Sütyenin tanesi 5 lira. Gel. Oğlum bize kaça olur? En nefret ettiğim sorulardan bir tanesi. La sen kimsin? Sana kaça olacak? Yani sen bu hayat hangi pozisyondasın? O adam bölümünde varsın. Sana bir şey olacak. Zaten 5 lira.
Şimdi bu indirim kartını ben burada yazan kredi kartları dışında başka bir kredi kartıyla kullansam bana taksit imkanı sağlıyor mu? Sağlıyor ama vade farkı alıyor. Peki burada yazan ürünler dışında başka ürünlere indirim yapıyor mu? Yok, burada yazanlara yapıyor işte. Peki ben bu kartı kendi adıma çıkarsam ama kredi kartı eşimin kartı olsa? Cık, almıyor böyle o zaman bu kartı, çok kötü.
Bu olayda pazarlık var ya, hiç beceremiyorum ya. Elinizde tuttuğunuz çanta 150 lira ama size 120'ye yaparım. Ne münasebet. Hayır yani param var benim. Sen yavşıyor musun yoksa? <laughs> 200 veriyorum lan, 200 veriyorum. Tam bir sarışın vakasıyım.
Şu en çok bir mağazaya girdikten sonraki o tezgahtarın sürekli peşinden dolanmasından nefret ediyorum ben. Girersin böyle ürünlere bakıyorsundur. Nasıl yardımcı olabilirim? Yok sadece bakıyorum. Aradığınız bir ürün var mı? Hayır sadece bakıyorum. Ne tarz bakmıştınız? Yeter.
Ben bütün döner alacağım. Ketçap, mayonez ve turşu olmasın abi. Sen söyle kanka. Abi aman ketçap, mayonez, turşu olmasın abi. Abi ketçap, mayonez olmasın abi. Adam unutacak sonra ya. Abi turşu olmasın bak.
Merhaba, kolay gelsin. Bu tişörtün X'lerce kaldı mı acaba? Yok abicim, kalmadı. Hadi ya, hiç mi kalmadı? Ha. Dur abicim, şurada birazcık kolu kalmış. Gerizekalı mısın abi sen? Hiç mi kalmadı ne demek? Biraz dibinde kalmış ama ekmekle sıyırmakla. Tövbe yarabbim.